Olay 13 Temmuz Pazar günü Akdurak Mahallesi Eğitim Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre sokak üzerinde C, Ü, O, U, E, Ü ile B, Ç, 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 M, Ç, S, Ç, N, U ve A, Ç isimli şahıslar arasında kavga çıktı. Kavgada O, Ü ile E, Ü av tüfeğiyle vuruldu. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Polis olaya ilişkin B, Ç, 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 M, Ç, S, Ç, N, U, A, Ç'yi gözaltına aldı. Emniyette tamamlanan işlemlerin ardından adliye sevk edilen şüphelilerden N, E, S, Ç ve M, Ç adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. B, Ç, Ç, Ç ve A, C ise tutuklandı.